beIN Sports. Derbide kartlar havada uçuşuyor. Spor Toto Süper Lig'in on sekizinci haftasında sekiz Ocak Pazar günü karşılaşacak Fenerbahçe ile Galatasaray arasında son dönemde yapılan derbilerde gösterilen sarı ve kırmızı kartların çokluğu dikkati çekiyor. İki takımın kırk altısı Süper Lig, yedisi Türkiye Kupası, üçü Türkiye Futbol Federasyonu Süper Kupa ve biri de Dostluk Kupası olmak üzere son elli yedi randevusunda hakemler toplam kırk üç kırmızı, üç yüz kırk sarı kart gösterdi. Rekabetteki son elli yedi maçta sarı lacivertli futbolcular yirmi iki, sarı kırmızılı oyuncular da yirmi bir kez kırmızı kartla cezalandırıldı. Bu süreçte Galatasaray'da Emre Aşık üç, Hasan Şaş ile YounesBelhanda ikişer, Badou Ndiaye, Felipe Melo, Sabri Sarıoğlu, Engin Baytar, Thomas Ujfalusi, Milan Baroş, Abdülkader Keita, Arda Turan, Casio Lincoln, Aliyim Saido, Orhan Ak, Volkan Arslan, Joao Batista ve Bülent Korkmaz ise birer kez kırmızı kart gördü. Fenerbahçe'de ise Diego Lugano üç, Volkan Demirel ile Bruno Alves ikişer, Hasan Ali Kaldırım, Jailson, Roberto Soldado, Luis Nani, Emre Belözoğlu, Raul Meireles, Issiar Dia, Selçuk Şahin, Semih Şentürk, Gökhan Gönül, David de Souza, Ariel Ortega, Fabio Luciano, Deniz Türüç ve Marcel Tisserand ise birer kez kırmızı kartla cezalandırıldı. Son derbide yedi sarı kart. İki takım arasında geçen sezonun ikinci yarısında Fenerbahçe'nin ev sahipliğinde oynanan derbide yedi sarı kart çıktı. Fenerbahçe'nin iki sıfır kazandığı müsabakada sarı lacivertli takımdan Serdar Aziz, Mert Hakan Yandaş ve İrfan Can Kahveci sarı kart gördü. Galatasaray'dan ise Marcão, Ryan Babel, Alexandru Cicaldau ve TaylanAntalyalı sarı kart gören isimler oldu. Hürriyet. Fenerbahçe-Galatasaray derbisinin hakemi Halil Umut Meler oldu. Spor Toto Süper Lig'in on sekizinci hafta karşılaşmalarında görev yapacak hakemler ve yardımcıları dijital atama yöntemi ile belirlendi. Spor Toto Süper Lig'in on sekizinci haftasında, dijital atama sisteminde bulunan bir müsabaka hakeminin dört etap boyunca aynı takımların maçına atanmaması kriteri mevcut durumda on iki hakemin dinlendirilmeye alınmasından dolayı iki etaba düşürülerek hakem atamaları yapıldı. Buna göre Fenerbahçe ile Galatasaray arasında sekiz Ocak Pazar günü oynanacak derbi maçı, hakem Halil Umut Meler yönetecek. Türkiye Futbol Federasyonu Merkez Hakem Kurulu'ndan yapılan açıklamaya göre, Ülker Stadı'nda oynanacak ve saat on dokuz sıfır sıfırda başlayacak karşılaşmada düdük çalacak Halil Umut Meler'in yardımcıları Mustafa Emre Eyisoy ile Süleyman Özay olacak. Müsabakanın dördüncü hakemliğini ise Abdülkadir Biticin yapacak. Spor Toto Süper Lig'de on sekizinci hafta karşılaşmalarını yönetecek hakemler şöyle. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.